Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Seus efsanesinin Seus T T bin altın, gümüş, boşluk ve su bulma özelliğine sahip. Ayrıyeten haznesi var. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. Sarı pirinçtir. Özel. Bir de mineralden etkilenmemesi için cihazımızın özel kömürlü, yani arka tarafı açılmaz kömürlü. Bu ürün Edirne'den Hakkari cihazın satışını yapıyoruz. Herkesin kullanabileceği bir üründür. Montajı basit. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu mevcut. iki sene servis garantili. dokuz voltluk pille çalışıyor. Bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul. Ayrı, e, bu ürünü kredi kartında alan tarama burada nokta com sitemizden kredi kartına taksitle alışveriş yapabilirsiniz. Veyahut da N on bir mağazamızdan oradan da taksitle alma imkanınız mevcut. Yok ben kartla falan işlem yapmak istemiyorum. Postacı getirsin, kutunun içine bakmak istiyorum. Baktıktan sonra parasını verip alabilirsiniz. Bu ürünü kargo masrafı dahil her şey içinde bir iki yüz elli. Yani postacı getirecek, kutunun içine bakacaksınız. bir iki yüz elli ödeme yapıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzunu Seus T T bini gördükten sonra parasını verip alıyorsunuz. Buyurun şimdi arazi test çalışmasını yapalım. Gold, altın. Altınımızı koyduk oraya. Gümüş de burada. Gümüşümüz de burada. Cebe takılabiliyor, bele takılabiliyor. Cebinize koyup. Şimdi bu ürün beş yüz metre mesafede tarama yapar. Şimdi çift sarı çubukludur bu. Çift sarı çubukludur. Tek çubukta da arama yapabilirsiniz. Çift çubukta da. Çift çubukla yaparsanız daha mantıklı, daha randımanlı bir şekilde. beş yüz metre mesafede tarama yapıyor. Mesafeye uzaklaştı. Bakın. Taramasını yapıyor. Altının yönünde. Gümüş oradaydı. Herhangi bir tepki söz konusu yok. Devam ediyoruz. Taramayı yapıyor. Yine aynı şekilde. Üzerine geldiği zaman da normal sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. üç yüz altmış derece döner. Bakın arkadaşlar şu şekilde normal taramasını yapıyor. Böyle dönüyor. Şimdi gümüşü alalım. Altından gümüşü aldık. Yine aynı şekilde koyduk.
Taramayı yapıyor. Altına hiç herhangi bir tepki yok. Direkt gümüş konumunda. Üzerine geldiğinde üç yüz altmış derece dönüyor. Altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa arkadaşlar bu ürün boşlukta da aynı, suda da aynı. Yani kilohertzleri, frekansları ona göre tasarlanmıştır. Biraz önce anlattığım gibi hedef dedektör bünyesinde bu ürünü peşin fiyatına e, alan tarama burada nokta com sitemizden taksitli alabilirsiniz. Veyahut da N on bir mağazamızdan alabilirsiniz. Ben kartla işlem yapmak istemiyorum. Postacı getirsin, kutunun içine bakıp kargo masrafı dahil bin iki yüz elli ödeme yapıp alabilirsiniz. Arkadaşlar demin anlattığım şeyleri tekrarlıyorum. Yeni yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmanızı tavsiye ederiz. kırk bir senelik firma aynı yerde aynı şekilde, yani hiç değiştirmeyen prensiplerine devam eden firma Hedef Dedektör. Bu ürünü Yüksek Kaldırım Caddesi No kırk üç Karaköy İstanbul gelip dükkandan da temin edebilirsiniz. Hedef Dedektör, iyi günler.